Boyun ağrısı çekiyoruz. Ee, kollarımıza vurmuyor. Sinire bası yaptığını kola vurduğum zaman mı anlamam lazım?
Sinire bası yapmadan kola vurmaz zaten ağrı.
Evet.
Eğer e, hastanın boyundan koluna doğru bir ağrı gidiyor ise ilk akla getirilmesi gereken şey boyundaki diskin, e, yırt, e, fıtığın büyüdüğü ve sinire baskı yaptığıdır.
Hocam bir soru geldi. Ee, eskiden bel fıtıklarında e, çok sert zemine, eskiden derken tırnak içerisinde söylüyorum, belki hala öyle devam ediyorsunuzdur ama e, sert zeminde yatması işte on gün yirmi gün hareketsiz kalması istenirdi.
Evet.
Şimdi bel fıtıklarında şu anda öyle bir yatış pozisyonu var mı?
O çok eski bir tabii ki görüş. Ee, bizim istediğimiz, hastalara söylediğimiz, mesela soruyorlar bize bir ortopedik yatak alalım mı, özel yastık alalım mı?
Evet.
Bunların hiçbirine aslında gerek yok. Ee, doğru bir yatak, vücudun şeklini e, direkt almayan yatak. Yani şey aldığınızda, yattığınızda gömülmeyin içine yeterli. Çok yumuşak olmaması gerekiyor e, yattığınız yatağın. En önemli kriter bu. İkincisi, e, eskiden bir hafta on gün hastalar yatırılırdı. Şimdi tam tersi, hastanın e, o hasta olduğunda, yani ağrı çeken kişilerin daha aktif olmasını biz istiyoruz. Özel egzersizler veriyoruz. Yani yatarak bu ağrıları e, dindirmek belirli tiplerde belki e, söz konusu ama çoğunlukla daha aktif olması, egzersiz yapması e, isteniyor, istiyoruz.